Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk teyzem. Nasılsın?
Çok şükür yavrum. Allah razı olsun, sağ ol, Allah razı olsun. doksan yaşındayım. Dünyada gezmedim, gitmedim, ya bir Kabe kaldı. Oraya da gittim.
İyi maşallah.
Ha, kırk gün kaldık Kabe'de.
Evet.
Rahmetli saydı o zaman keşke.
E Mevlam gezme kalan yap dedi, yaptım.
<laughs> Anneler Günü'nü kutluyorum annem. Bu da Anneler Günü hediyemiz.
Sağ ol Allah. Sağ ol, Allah razı olsun.
Bir isteğim.
Bir atla bir deve.
Öyle mi?
<laughs>
Annem nasıl ödeyeceğiz onu yapacağız?
Atla deve, bir de araba.
Atla deveyi ayarlayacağız. Arabayı da ayarlayacağız.
Canın sağlığı, sağ ol.
<laughs> Yani.
İyi ki varsın.
Sen gele buraya geldin ya, Allah razı olsun. Dağlar kadar memnun oldum ben.
Sen iyi ki varsın. Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Beni çok mutlu ettin. Hep var ol inşallah.
Sağ ol.
Yerinde ama yerinde.
Annem vallahi ben çok mutlu oldum. Hep iyi olun inşallah.
Ben de mutlu oldum yavrum.
Amin.
Ben de seni gördüm, mutlu oldum.
Duanı eksik etme. Elinden öpeyim.
Sağ ol yavrum, Allah razı olsun.
Allah'a emanet ol.
Allah ömür versin, Allah kuvvet versin çalıştığına.
Tamam.
Hepsini Allah esirgesin.
Sağ olasın annem.